Etkinlik yirmi. Aşağıda verilen atom ya da iyonlarla ilgili soruları cevaplayınız. İlk önce şuraya bir ipucumuzu çıkartalım. X şeklinde elementi yazdım. Proton sayısı sol alt tarafa, nötron sayısı bir üstüne, kütle numarası onun üstünde. Kütle numarası bu arada proton artı nötron demekti. Elektron sağ alt tarafa, yük de sağ üst tarafa. Bunun üzerinden işlemleri nasıl yapıyoruz? Yükle elektronu toplarsanız proton sayısını veriyor. Protonla nötronu toplarsanız da kütle numarasını veriyor. <clears throat> Ee, X tanecinin elektron sayısı kaçtır? Hemen bakalım, yükü verilmiş. Elektron sağ alt köşedeydi. Eksi iki artı elektron eşittir proton sayısı on altı. E buradan proton sayısı, e, elektron sayısı kaç gelecek? on sekiz. yirmi yedi protonu bulunan X artı üç demiş. X artı üç aldık. yirmi yedi dedik. Artı üç ile elektronu toplayınca yirmi yedi olması lazım. O zaman yirmi dört dedik. otuz altı elektronu bulunan X eksi dört iyonunun yazalım. X eksi dört, otuz altı elektronu varmış. Elektronla yükü toplayınca proton sayısını veriyordu. O zaman proton sayısı kaç gelecek? otuz iki. E, otuz iki elektronu bulunan e, nötron sayısını sormuş. Bunu da hemen şuraya yazalım. yetmiş iki x artı iki. Elektron sağ alt tarafa yazdım. Bana nötron sayısını soruyor. iki, otuz iki daha otuz dört. otuz dört proton sayısı. Protonla nötronu toplayınca da kütle numarasını veriyordu. Yani otuz dört artı x eşittir yetmiş iki. X buradan kaç gelir? otuz sekiz. on sekiz elektronu bulunan X iyonunun kütle numarası nedir? Şurayı bir temizleyelim. X eksi şurada n var. Şurada iki n artı bir varmış. Elektron sayısı on sekiz. Burada eksi varsa burası eksi bir demek. on sekiz eksi bir. Ee, buradan n eşittir on yedi geldi. Şimdi n ile nötron sayısını toplayınca iki n artı bir yapıyor. O zaman buradaki nötron sayısının kaç olması lazım? N artı bir olması gerekiyor. Ee, bundan dolayı nötron sayısı da on sekiz. Benden kütle numarasını istemiş. Ya da e, direkt buradan da iki n artı birden de çıkartabilirdik. on yedi çarpı iki otuz dört, bir daha otuz beş yaptı. iki n artı bir eşittir otuz beş yazdık. X eksi ve Y eksi iki iyonları izoelektroniktir. X atomunun kütle numarası seksen bir. Nötron sayısı kırk altı olduğuna göre Y'nin atom numarasını sormuş. Onu da e, şu alt tarafa yapayım.
X eksi Y eksi iki izoelektronik. X'in kütle numarası seksen bir. Nötron sayısı kırk altı. Buradan proton sayısını bulup nötron sayısına geçeceğim. Buradan proton sayısı kaç gelir? otuz beş gelir. otuz beş, kırk altı daha seksen bir yapıyor. Yükle de elektronu toplayınca otuz beş gelmesi lazım. E burası eksi bir. O zaman ne diyeceğim? otuz altı eksi birden otuz beş. Elektron sayısı otuz altı. İzoelektronik olduğuna göre Y'nin de otuz altı. otuz altı eksi ikiden proton sayısını otuz dört olarak bulduk. Proton sayısı zaten atom numarası demekti. Buraya otuz dört dedik. X, N iyonu Y artı üç iyonuna iki elektron verdiğinde iyonların yükleri eşit oluyor. N sayısı kaçtır? Şimdi X, N, e, burası iki elektron verdiğinde ne olacak? Değerli arkadaşlar iki artacak. Yani elektron verdiği zaman artı yüklenmeye başlar. Aldığı zaman eksi yüklenmeye başlar. O zaman burada iki elektron verdiğinde ne oldu? N artı iki oldu. Diğer tarafta iki elektron aldığı için eksi iki, e, üzerine ilave yapıyoruz. üç eksi ikiden artı bir geldi. O, buradan N kaç gelir? Eksi bir geldi. X eksi iki iyonunun elektron dizilimi verilmiş. Eksi iki demek iki tane elektron almış demek. X'in proton sayısını soruyor. E, iki elektron son, e, en yüksek enerjili tarafa aldı. En, e, aynen dediğimiz gibi. E, aldıktan sonra üç P altı olmuş. iki elektronu almasaydı ne olacaktı? üç P dört olacaktı. Ya da direkt buraya X dersiniz. Toplam burada on sekiz tane elektron var. Elektrona on sekiz dedik. Eksi iki yüklüymüş. on sekiz eksi iki daha kaç yapıyor? on altı yapıyor. Elektron dizilimi verilmiş. İyon yükünü sormuş. Burada toplam arkadaşlar on tane elektron var. Buraya on yazdım. N ile onu toplayınca on üç yapıyormuş. O zaman N buradan kaç gelir? Artı üç gelir. Bir elektron verdiğinde ikinci periyot soy gazının elektron dizilişine ulaşan X atomunun proton sayısı kaçtır? Bir elektron verdiğinde yani artı bir yüklenecek burada. İkinci periyotunda soy gazı bir S iki, iki S iki, iki P altı arkadaşlar. Yani helyum. on elektronu var. Buraya on yazdım. X'in proton sayısını sormuş. Yük artı bir, elektron sayısı on sa proton sayısı da buradan on bir geldi.